Ben eskiden bilirdim. Tiryaki bir aktar vardı. Uzun bir takım saplar ve hazin kokular satardı. Bir aşkı günden geceye hazırlayıp durduğu, sağlam aşkları ahşap bir duman olarak savurduğu, elleri üç beş yüz insanın nemli karanlık gecesinde, oysa o nemlerle ne renkler parıldardı bir yol gecesinde. Haritasız bir coğrafya henüz, kansız bir aracılık. Çünkü Akdeniz acemilere ve büyük odalara açık. Kervanlar gümüş bir ağıt gibi İllirya'dan, Anadolu'dan, atlar, tüccarlar ve kılıçlar hiç köprüsüz geçerlerdi sudan. Ey canım, büyük suların ve geniş yolculukların adı, dantelli kadınların ve adamların ağzında bir iklimin tadı. Ve aktarın düşüncelerinin birleşmesi büyük başkentlerle, sivri burunlu ve para kesesi kullanan bazı kişilerle. Dantel ve arayış, zencefil ve tarçın ve miskü amber bir kaleyi almaya, bir bayrağı kaldırıp indirmeye yeter. Herkesin önce bir cinselliğe yatkın cömertliği. Havalandırdı odaları, söylevleri, kervansarayları ve her yeri. Anadolu bir geçiş, Pers bir yenilgi, Hint bir varıştı. Ey canım, ay başka, otlar adam boyu, ağaçlar bir karıştı. Herkesin ağzında Avrupa'da bir yabancı acılık. Ve Akdeniz bütün tüccarlara ve el değmemişlere açık. Kervanlar sevinçli bir tunç olarak Anadolu'dan develeri ve uzun saçlarıyla köprüsüz geçerlerdi sudan. Önce Bizans, sonra İznik, sonra ovalar belki. Hepsinin bir pusula ve bir varıştı aklındaki. Aldılar, geldiler giysileri ve at kişnemeleriyle, keselerinde altın ve bol ceplerinde kişnişleriyle. Aktar'ın büyük babası da kendi gibi aktardı. Ahşap bir dükkanda bir yol bulmayı satardı.
Adalardan adalara, aktarlardan aktarlara ve bir rüzgara karıştılar. Müslüman Mezopotamya ve Hristiyan Roma. Anadolu bir geçitti. Amansız bir sudan buyruğuna. Birisi kırk birinci düğme atarken bir kısrağın kuyruğuna. Bir dağın arkası güç aşılırdı. Aşklar da aşılırdı. Darçınla, büyük güneşlerle mavi pilavlar pişirilirdi. Bir ülkede bir kraliçe bir mektubu okurdu. Mektupta frengili aşklar ve yeminler olurdu. Güzel kelimeler, solgun yüzler ve fetihler çağı, hepsinin gönderlerinde bol geçmişli bayrağı. Bir şövalye çelik zırhında gerinirdi hızla. Kuzeyde aşk da geçerdi, mevsim de hızla. Kraliçe büyük hışırtıları ve yanında şairleri, dokuz bölümlü şatolarında bir ileri bir geri. Baharat yolu bir gün elbet daha da kısalacaktı. O sıcak ülkeler ve baharları onların olacaktı. Suyu alınmış yemişler, güneşte kurutulmuş nesneler, koyu yeşiller, Asya kırmızıları, gecelerle tükenmeyen kösnüler ve aktarın düşlerinin birleşmesi büyük başkentlerle, sivri burunlu ve para kesesi kullanan bazı kişilerle. Büyük macerası insanoğlunun büyük kalma tutkusu. Ey canım, ey yengeç dönengesinin büyük tutkusu. Büyük avcılarla kaplan dişi ve pazar toplayan, kadınlarını ve çocuklarını azar azar toplayan. Neyin varsa gitti, gidecek, kadir bilmez metropollere. Şimdi ananasa, bibere, daha sonra petrollere. Hazırla artık büyük ve geniş o mavi elbiseni. Her şeyin öyle eski, öyle köklü, öyle koruyor seni. Senin hüznün bir yazgıdır. Bir eski zamandır. Büyüksün. Artık büyük dirimine beni inandır. Ellerin hep insancıl ve beceriksiz nereye koysan. Kıpır kıpır her şeyini biriktirir parmakların. Bir duysan.
Mavi yeşil bir hançersin, hiç kınında durmaz. Bir çocuğun yeşil mavi gözü bakar yorulmaz. Bir değişmezlik sanırsın çoktan beri her şey oysa. Bir vakitler güneyde öyle kötü kullanılmış ki oraya yayılır, dağda toplanır, sevdanı çiçeklersin. Şattül Arap'ta bir gece ay tutulmasını beklersin. Ve kervanlar ordu olarak dört nala Orta Doğu'dan azgın bir yenilgi gibi köprülerle geçerdi sudan. Bakırçayı kendini bildi bileli Marmara'ya akardı. Kuzey güney iki yakasında insanlar yatardı. Bir okşamaydı koca gözlü Akdeniz'in rüzgarı. Zeytinleri karartırdı bir celalenin hassas topukları. Ve İstanbul'da, Haliç'in kıyısında, Tahmis çarşısında, bir sinagog, bir kilise, bir cami karşısında bir aktar vardı, bir topaç gibi sakız şimşirlerinden. Kaytanı İngiliz, ünüşü Hindistan güneşinden. Büyük avcılar gibi kaplan dişi ve pazar toplayan, bir ülkenin sıcağını azar azar toplayan, ince silk, zencefil ve frengi, petrol ve bakır, önce Akdeniz yöresini ve sonra her yeri sardı. Sonunda yeniden geldiler, ekmek ve şirkettiler. Çok uzak gittiler. Baharat yolunun başına gittiler. Papazlar, krallar ve Avrupa'nın bütün kopukları gökleri sevmenin ve gülleri sevmenin ülkesine vardı. Artık bir okşama değildi koca gözlü Akdeniz'in rüzgarı. Bütün rüzgarlar Konya'dan aşağı, Kilikya'dan yukarı. Rüzgar, hep o rüzgar. Hint denizinde kaldırır suları. Sevindirir kuytu limanlarda kadınsız korsanları. Baharat yolu korsanlarla uzadı. Kanallarla kısaldı. Sonunda ne kaldı? Bahar görmemiş ölülerden başka ne kaldı? Suları gemilerle geçtiler. Birçokları boğuldu. Kalanlar kurtuldu. Ölenler bir eski hikaye oldu. Irmaklar, aksarlar, askerler ve bir akşamın yarısı. Irmaklar, aktarlar, Ve bir akşamın sadece yarısı.